Animasyonlarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu arada ekrandaki kedi benim kedim. CapCut yazan uygulamamıza giriyoruz. Burada benim arka planlarım var. Benim değil aslında. Bulduğum arka planlar var. Şunu seçiyorum. Ve ben şimdi burada Elmasu karakterini nasıl yapacağım? Şurada çıkartma yerine geliyorum. Zaten burada çıktı elma. Buna basıyorum. Şimdi bunu aşağı getirdim. Bunun da gözleri, göz olayını göz yazarak bulabilirsiniz. Buradaki gözleri. Şimdi bunun saçını ben bulamazsınız çıkartma yerinde. O yüzden ben kendim çiziyorum. Ben bulamadım. Saç yazdım. Erkek saçı çıktı. Elması kız karakteri olduğu için. Şimdi. Tamam. Şimdi buraya bir şey diyeceğim mesela. Elma su diyeyim mi? Ya da merhaba diyeyim. Şuradan şimdi seslendirdim ben.
Merhaba.
Şimdi bunu böyle kısaltalım. Emojiyi de kısaltalım. Zaten kısaltılmış. Şimdi şu çizime yerine tekrardan geliyoruz. Burada siyahı seçiyoruz ve küçültüyoruz. Ben şimdi buna bir ağız çizeceğim. Böyle. Ondan sonra yuvarlak yapıyoruz. Yani ağzı açılmış oluyor o zaman. Ondan sonra da böyle şey yapıyoruz. Böyle bir ağız çiziyoruz ve
Merhaba
diyerek bitiyor. Böyle animasyon yapabilirsiniz.